Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere tülbentlerimize yakışacak oldukça güzel boncuklu tığ oyası modeli paylaşacağım. Modelim gerçekten de kolay arkadaşlar, dediğim gibi. Şimdi iki sıradan oluşuyor. İlk önce şöyle kutucuklarımızı yapacağız. Daha sonrasında boncuklu kısmımıza devam ettireceğiz. Şimdi ben böyle koyuyorum modelimi. Sizlere sıfırdan başlamak için küçük bir parçada modelimi anlatmaya çalışacağım. Şimdi ilk önce ipimizi şöyle bir sabitleyelim. Bir kere başını dolayalım şu şekilde. Doladıktan sonra modelimizi ilk kutuya gidiyoruz. Tığ battılarımızı iki zincir çekerekten hazırladım. iki ve iki de çıkaraktan ikili bir trabzan oluşturuyoruz. İki kere başını zincir çekiyoruz. Bir kere başını doluyoruz. Sıradaki tığ battısına batıp iki, iki de çıkıyoruz. İki kere başı zincir çekiyoruz. Bir kere başını doluyoruz. Sıradaki tığ battısına batıyoruz. İlk sıramız bu şekilde böyle kutucuklar oluşacak. Biraz devam edelim. İki zincir çekiyoruz. Bir kere başını dolayıp sıradaki tığ battısına batıp iki, iki de çıkıyoruz. Yani ikili bir trabzanlarımızı oluşturuyoruz. Yine iki zincir çektik. iki ve iki. Dilerseniz tülbentinizde bu kutucuklarını farklı renk yapıp e, üst boncuklarını da farklı yapabilirsiniz de. Ben tek renk olarak hazırladım. Hani alternatif olarak farklı şekillerde yapılabilir. Evet, bu şekilde böyle devam ediyor. İki tane zincir çekiyoruz. Bir kere başını doluyoruz. Sıradaki tığ battısına batıp iki ve iki de olarak çıkıyoruz. Ben başa kadar devam edeyim. Sizleri çok fazla sıkmak istemem. Böyle devam edecek bu kutucuklarımızdan. Evet, kutucuklarımızı tamamladım. Sıranın başına kadar bu şekilde devam edecek. Şimdi tekrar ikinci sıramız ve son sıramıza geldi. Yine ipimi şöyle bir sabitledim. Kutucuklarımın içine giriyorum. Şöyle kapatıyorum. Şimdi bu yeni başlangıç olduğu için bir tane zincirimi çekiyorum ki sökülmemesi için alttan zaten keseceğiz. Şimdi buraya bir tane boncuğumdan koyuyorum. Boncuğum gelmek istemedi. Şimdi boncuğumuzu boşa koyuyoruz arkadaşlar. Bu boncuğumuzu ilmeğimizi biraz uzatıyoruz. Buraya bir örümcek yapıyoruz. Boncuğumuz boşta. İki tane, iki kere başını doluyoruz. bir, iki ve üçüncü kutucuğumuza girip iki, iki ve iki de çıkaraktan üçlü bir trabzanımızı oluşturduk. Buraya bir zincir çekiyoruz. üç tane boncuğumuzu birleştiriyoruz.
Şu şekilde birleştirdik. Buraya bir tane zincirimizi çekiyoruz. Ve bu trabzon bu kısmımıza da sık iğnelerimizi yapıyoruz. Buraya altı tane, şöyle katlayayım tam net görünsün. altı tane sık iğne yapıyoruz. Bir olmuştu. iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane yaptıktan sonra dibine bir kere daha batıyoruz. Modelimizin bir tanesini bitirmiş olduk. Şimdi tekrar yine devam edelim. Şimdi boncuklarımız da biraz arada ipten dolaşıyorlar. Şimdi aslında kamera açısından dolayı bu boncuklar biraz dolaşıyor ama normalde ördüğünüz zaman hiç öyle olmayacaktır. Şimdi tekrar yine boşta bir boncuğumuzu koyduk. İlmeğimizi biraz uzatıyoruz. Ve buraya bir tane örümcek hazırlıyoruz. Çok büyük değil, çok da küçük olmayan bir orta ayarda bir örümcek yaptık. Şöyle boncukta oynuyor. İki kere başını doluyoruz. bir, iki ve üçüncü tığ battısına batıp iki, iki, iki de çıktık. Bir tane zincir çekiyorum. üç tane boncuğumdan alıyorum. Bir tane fazla geldi. üç boncuğumuzu da birleştiriyoruz. Şöyle biraz sıkılaştırıyor ki arada boşluklar kalmasın diye. Bir tane zincir çekiyoruz. Ve bu ara kısmımıza altı tane sık iğne yapıyoruz. Şimdi bir, iki, şöyle katlayayım. üç, beş ve altı. altı tane yaptıktan sonra tekrar aynı yere dibine bir kere daha batıyoruz. Bitiyor. Modelimiz böyle devam ediyor. Bir tane daha yapalım. İsterseniz sizleri de çok sıkmadan. Çok kolay bir model arkadaşlar. Ben severek yaptım. Ben bu modellerimi çok önceleri çıkarttım. Hatta tülbent olarak da yapmışımdır yıllar öncesinden. Ama yine de hiç vazgeçemeyeceğimiz bir modeller. İlmeğimi uzattım. Bir boncuk koymuştum arasına. Bir örümcek yaptım. İki kere başını doluyorum. bir, iki, üçüncü tığ battığımıza batıp iki, iki, iki de çıktım. Bir tane zincir çekiyorum. Üç tane boncuğumu alıyorum. Birleştiriyorum. Bu şekilde. Şimdi buraya da bir tane zincirimi çekiyorum. Ve sık iğnelerimi devam ettiriyorum trabzanların üzerine. Şöyle katlayayım tekrar yine. altı tane yapıyoruz. iki, üç, altı. altı tane sonra dibine bir kere daha batıyoruz.
Bakın bu şekilde şöyle dolaştırdık boncukları da. Tekrar bir tane daha ayarlayalım. İlmeğimizi uzattık. Bir örümcek yaptık. Boncuğumuzu içine koymuştuk. İki kere başını doluyoruz. bir, iki ve üçüncü tığ battısına batıp iki, iki, iki kutucuklara da tığ battısı diyorum. Bir tane zincir çekiyorum. üç tane boncuğumu yerleştiriyorum ve kapatıyorum. Bu kapattıktan sonra bir tane zincirimi çekip altı tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, beş ve altı. altı taneden sonra dibine bir kere daha yap batıyoruz. Bitmiş oluyor. Bir tane zincir yapacağız sökmemiz için onu da. Şimdi bu şekilde ben ipimi kesip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, modelim bu şekilde. Şöyle de daha yakından da gösterebilirim. Arkadaşlarım, kanalıma abone olup <laughs> dillerim sürtüştü. Videolarımı beğenip bana destek olursanız çok mutlu olurum. Ayrıca yorum yapan, beğeni yapan, destek olan arkadaşlarıma da ayrıca da teşekkür ederim. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.